Ben Pınar Güven. Bugün yapacağımız çalışma, Yükselişin on iki ilahi ışığı, Yükselişin yüz kırk dört frekansı, evrenin tüm ilahi şifasıyla yüksek benliğimizle birleşerek tamlığa, birliğe adım atmak. Şimdi nefeslerinle genişle. Burun çeperlerinden geçen nefes aldıkça rahatladığın yerden şu an bulunduğun ortamda uzanarak ya da rahat şekilde oturarak kendini bırak. Şimdi on iki ilahi altın ışıklar tepe çakrandan girmeye başlasın. Ayaklarının altından Dünya Ana'nın altın ışığıyla birleşip bütünleşsin. İlahi kaynaktan gelen ve yeryüzünden akan ışıklar şimdi bedenini gevşetip rahatlatsın. Ayak tabanlarından gelen o rahatlık bütün vücuduna yayılmaya başlasın. Nefeslerinle genişle. Koşulsuzca genişle. Tekrardan yumuşak, derin nefesler al burnundan ve yavaşça ağzından nefesleri ver. Nefesimiz ilahi olandır. Yumuşacık derin nefeslerle burnundan altın ışıkları, ışık yağmurlarını, ışık partiküllerini çek içine.
Ve bütün hücrelerin, bütün sıvıların, kanın, organların altın ışıkla buluşsun. Bedenin rahatlayıp gevşerken kendini tamamen bulunduğun yere teslim et. Ve tekrardan nefeslerinle genişle. Ve benimle birlikte tekrar et. on iki ilahi altın ışıklarla birleşiyorum. yüz kırk dört boyutuma ilahi altın ışıklar ekiyorum. Yüksek benliğimi davet ediyorum. Aydınlanmış üstadlar, melek ekiplerimle birlikte, rehberlerim ve koruyucularımla birlikte sarıp sarmalanıyorum. Tekrardan nefesinle genişle. Bırak ışık tüm bedenine yayılmaya başlasın. yüz kırk dört frekans aralığına kadar D N A'nın her katmanına yayılsın bu şifa. Fiziksel, duygusal ve bütünsel yaşamın için şimdi hizalan ve dengeye gel. Kalbini hissetmeye başla. İstersen elini kalbine koy ve benimle birlikte şunları tekrar et. Kalbimi açıp genişletiyorum. Kalbimdeki kırgınlığı, kalbimdeki husumetleri, kalbimdeki acıyı, kalbimdeki dramı bırakıyorum. Kalbim ilahi manamdır.
Ben saf bilincimle birleşiyorum. Saflaşarak arınıyor, onarılıyor, yenileniyorum. Kalbimle genişliyorum hayata ve gözlerimdeki tüm perdeleri kaldırıyorum. Ve şimdi titreşim ve frekansımı tolere edebileceğim maksimum miktarda yükseltiyorum. Değişip dönüşmeye izinli ve izin veriyorum. Nefeslerinle genişle ve benimle birlikte tekrar et. Ben benim. İçimdeki ilahi özü, içimdeki ilahi şifayı aktifleştiriyorum. Zenginliklerimi, huzurumu, rahatlığımı görünür ediyorum. Geçmişin tüm yüklerinden özgürleşerek, geçmişi olduğu haliyle kabul ederek, tüm öğreti ve deneyimleri için teşekkür ediyorum. Bu anımla birlikte farkındalıklarımı yükseltiyor, ilerlemeyi seçiyorum. Sonsuz ve sınırsız olan tüm olasılıkları ve oradan akacak olan bolluğumu ve bereketimi kabul ediyorum. Ve genetik yapımı altınlaştırıyorum. Genetik yapımdaki hastalıkları, olasılıkları söküyorum. Ben bu bedeni yaşlandırmak, virüslerle donatmak için değil, Onu besleyerek, şifalandırarak, iyileştirerek ilerlemeyi seçiyorum. Ben sağlık bilincindeyim. Ben huzur bilincindeyim. Ben erdem bilincindeyim. Derin nefesler al. Nefeslerinle koşulsuzca genişle. Ve benimle birlikte şunları tekrar et. Bilinçaltı, bilinç ve bilinçüstü seviyelerde hizalanıyorum. Ve bu anla birlikte ilerliyorum. Bu anın içinde şifalanmaya izin veriyorum. İçsel ve dışsal olarak uyumlanmaya izin veriyorum. Ben benim. Ben özümdeki kişiyi onurlandırıyorum. Dürüst olmayı seçiyorum. Güvende olmayı seçiyorum. Kendimi olduğum halimle kabul ediyorum. Yargıdan özgürleşiyorum. Kötü bakışlardan özgürleşiyorum. Ben saf sevgi olduğumu varlığıma bildiriyorum. Varlığımı onurlandırıyorum. Tüm kimliklerden sıyrılarak özümdeki varlık olarak ilerliyorum. Beynimin sağ ve sol lobunu sakinleştiriyorum. Dinginleşiyorum. Dengeleniyorum.
İçimdeki sevgiyi, içimdeki ışığı görünür ediyorum. Kendi sahnemde, kendi yerimi almayı, kendi yerimde mutlu olmayı seçiyorum. Tüm korkulardan, illüzyonlardan, dualiteden özgürleşiyorum. İkililikten, kutupluluktan, ayrımlardan özgürleşiyorum. Ben tam ve bir bütünüm. Birliği seçiyorum. Paylaşımı seçiyorum. Kendi hakkıma girmeden ihtiyacım olan her şeyi karşılamaya izin veriyorum. Bu benim en doğal hakkım. Sonsuz ve sınırsız olan tüm güzellikleri yaşamımda tekrardan güncelliyorum. Şüpheleri, güvensizliği, endişeleri, kaygıları bırakıyorum. Vizyonlarım için eylemde olmaya izin veriyorum. Yumuşacık, derin bir nefes al. Kendim olmaya izin veriyorum. İçimdeki kudreti, içimdeki potansiyeli, içimdeki gücü tekrardan güncelliyorum. Ben benim. Artık geçmişin tüm eski öğretisinden, bana hizmet etmeyen tüm işlevsiz bağ ve bağlantılarından, negatif enerjilerinden, entitilerinden, psişik atak, psişik kanca, psişik hançerlerden özgürleşerek ilahi kaynağa bırakıyorum. Kaynakta değişip, dönüşüp şifalanmasına izin veriyorum.
Ben manevi ve dünyevi alemde dengelenip hizalanıyorum. Olan her şeyin doğru olduğuna inanarak içimdeki gerçekliği, içimdeki hakikati açığa çıkartarak içimdeki hazineleri kucaklıyorum. Eylemin içindeki eylemsizlikte dengeleniyorum. Yumuşacık derin bir nefes al. Yaratıcı ışık maddeyle doluyorum. Auram, eterik bedenim, galaktik bütünlüğüm, tüm boyut ve evrenlerim, tüm katmanlarım, yedi enerji bedenim, ilahi altın ışıkla dolmakta. Altın ışığın zeki ve yaratıcı olduğunu biliyorum. Varoluşun özü olduğunu biliyorum. on iki çark ve çakralarımda arınıp, şifalanıp yenileniyorum. Özbenliğimle birleşerek kainatın, varoluşun şifasıyla bir ve bütün oluyorum. Sezgilerime, hislerime güveniyorum. Farkındalıklarımı yükseltmeyi seçiyorum. İçimdeki neşeyi, içimdeki sevinci, içimdeki aşkı aktifleştiriyorum. Zihinsel, duygusal, fiziksel olarak dengelenmeye açık ve hazırım.
yüz kırk dört boyutumda yüz kırk dört ışık ışınıyla bağlanıp demirleniyorum. Dünya Ananın altın kalbine kökleniyorum. Açılan boşluklara ilahi af, ilahi sevgi yerleşsin. Tüm isyanlardan, suçluluk duygularından, dramlardan, yetersizlikten, değersizlikten, başarısızlıktan özgürleşiyorum. Bana yüklenen tüm zihinsel kalıplardan özgürleşiyorum. Özümü genişletiyorum. Özümle birleşiyorum. Ben benim. Tam ve bütünüm. Saf sevgiyle harmanlanıyorum. Bilincimi yükseltiyorum. Eril ve dişilimi dengeliyorum. Ben sonsuz kaynak olduğumun bilincindeyim. Bana akan bu güzel şifa sevdiklerime de aksın. Güvendeyim ve dengedeyim. Tüm rehberlerime, yüksek benliğime teşekkür ederim.